Çoğumuz zor durumlarda hayvanların inanılmaz bir cesaret gösterdiğini ve insanların yardımına koştuğunu biliriz. Bu videoyu izleyin, şaşıracağınıza emin olabilirsiniz. Kediler ve köpekler ezeli düşmanlardır. Ama bu iki kedi kendi hayatlarını riske atan engelli bir köpeğe yardım etmeye karar verip köpeği iki yanından destekleyerek yolun karşısına geçiriyorlar.
Doing crazy dreaming,
Bu Doberman'ın tepkisi gerçekten etkileyici. Özellikle de son hızla davranması, yılanla başa çıkması sadece bir saniyesini alıyor.
losing my mind.
Şehrin sokaklarına inen bir çakal köpeğini gezdiren genç bir kıza saldırdı. Kız kaçmaya çalışırken köpek sahibini yırtıcıdan cesurca savundu.
And faster, the tears and the laughter. I'm here for the ride.
Bu kız köpeğini gezdirirken nöbet geçirdi ve Clover adlı kocaman tazı sahibine yardım etmek için bir kamyonu durdurarak insanlardan yardım istedi. Ne inanılmaz bir köpek ama.
Yes, 'cause you know how wild it could get.
İnsanlar genellikle sokak köpeklerinden uzak dururlar. Ama onların sadık koruyucular oldukları gerçeğini de bilmezler. Bu görüntülerde bir hırsız sokak ortasında genç bir kadına saldırıyor. Ve oradaki bir köpek hırsızı kovalayarak kızı korumaya çalışıyor. Engelli insanlara yardım edebilecek tek hayvan köpekler değildir. Örneğin bu at bir kişinin düştüğünde ayağa kalkmasına yardımcı olabilir ve hatta biraz odun bile toplayabilir.
In a trance, spinning out of,
Burada ise bir köpek bir balığı kurtarmaya çalışıyor. Birçok insan bu köpek kadar şefkatli olmayı öğrenebilir.
but at least
Bir deprem sırasında bu köpek insanları dengesiz binadan dışarı çıkardı ve ardından diğer evcil hayvanları almak için geri döndü.
you heard what I said.
Sadık bir Rottweiler sahibinin boğulmakta olduğunu görünce hızla suya atlayıp sahibini kurtarıyor.
My head. Some days my fear has me frozen. I'm brave and I'm broken. My soul.
İyi ki bu adam işe giderken yanına bir köpek almış. Çünkü dükkana giren hırsız bu köpek sayesinde durduruluyor. Hatta sahibi hırsızı parçalamasın diye köpeği tutmak zorunda kalıyor. Magnus adlı bu köpeğin engelli sahibine nasıl yardım ettiğine bakın. Sahibi ne zaman dışarı çıkmak istese köpeği ona eşlik ediyor. Sahibinin arabasını ittirerek gitmesine yardımcı olan bu köpek tekerlekli sandalye için adeta bir motor işlevi görüyor.
Don't hurt me, my heart's in your You got me, babe. I'm yours too.
Muhtemelen çoğunuz domuzların harika yüzücüler olduğunu bilmiyordunuz. Ama durun ve şuna da bir bakın. Bu evcil hayvan çiftliğinde bir domuz bacağı su altında kalan bir yavru keçiyi kurtararak keçilerin imdadına yetişiyor.
You got me, babe.
Köpeklerin insanları kurtarmasına alışkınız. Ama bazen köpekler diğer köpekleri de kurtarabilir. Kendilerine sürüklenen bir kanonun içinde bulan bu köpeklerin imdadına üçüncü bir köpek yetişiyor.
Want me less. Yes, I'm an emotional mess. Yes, 'cause you know how wild it could get.
Bu Golden Retriever cinsi köpeğin yere düşen iki Japon balığını kurtarması gerçekten muazzam görüntüleri ortaya çıkarıyor. Balıkları dikkatlice su dolu kovaya koyup kurtaran bu köpeğin daha sonra balıklara ne yaptığını tahmin edebilir misiniz? O zaman yorumlarda düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Anne kedilerin yavrularını korumada ne kadar profesyonel olduğunu bu görüntüde rahatlıkla görebilirsiniz. Dört büyük köpek bir yavru kediye saldırınca yetişkin anne kedi onlara kime bulaştıklarını çabucak gösterdi. Bu iki köpek sığ suda mahsur kalan balıkları kurtarmak için bütün bir görevi organize ettiler. Şuna da bakın, bu balığın yüzerek uzaklaşması için ne kadar kararlı bir şekilde kanal kazıyorlar. Su basmış bir yoldan karşıya geçmeye çalışan tekerlekli sandalyedeki bir adamın sadık arkadaşı tekerlekli sandalyeyi arkadan ittiği için diğer kişilerin yardımlarını reddediyor. Bu köpek boğulan birini kurtarmak için cesurca kendini suya atarak yardım girişiminde bulunuyor. Şimdi ise bu adam köpeğe hayatını borçlu. Hayvanat bahçesinde havuza düşen bu yavru filin yardımına hemen yetişen ebeveynleri suya girip yavruyu karaya doğru yüzdürerek yavru file destek oldular. Yiyecek ararken yanlışlıkla özel mülkün avlusuna gelen bu ayı bir köpek tarafından önce korkutulup daha sonra da kovalanmaya başlıyor. Bu kahramanın havuza düşen bir köpek yavrusunu nasıl kurtardığına da bir bakın. Bebeklere karşı asla kötü olmamalısın. Üç sokak köpeği bu kuralı unutarak bir yavru kediye saldırınca yetişkin anne kedinin gazabına uğruyor. Buldogların kaslı bir yapıya sahip güçlü köpekler olduğunu hepimiz biliyoruz. Ama tüm buldoglar aynı değildir. Bu küçük Fransız buldoğun iki ayıyı kovalamak ve sahiplerini bu davetsiz misafirlerden korumak için pek kasa ihtiyacı yok gibi görünüyor. Bunun gibi bir köpeğe sahip çocuklar havuzu güvenle kullanabilirler. Çünkü bu köpek boğulan bir kişiyi nasıl kurtaracağını iyi biliyor.
Bazen kediler insanlara yavru kedileri gibi davranır. Hatta bazıları bir insanı kurtarmaya bile çalışır. Neden bu insanlar bilerek suya giriyorlar? Acilen yardıma ihtiyaçları olmalı. Kedi de Finn sahibini banyodan çıkarmaya çalışırken bunu düşünmüş olmalı. Kış uykusundan sonra ayılar yiyecek bulmak için çok acıkırlar ve genellikle insanların evlerine yaklaşırlar. Acıkıp bir eve yaklaşan bu aç ayıyı kovalayan şu köpeğe bakın. Gerçekten çok cesur bir köpek. Bir kişiye saldıran bu agresif kaz köpek tarafından yaralanmadan dikkatlice sürükleniyor. Kaz için işler çok daha kötü bitebilirdi ama neyse ki iyi bitti. Nehirde boğulmakta olan bir kişiyi görüp hiç düşünmeden suya atlayan bu köpek adamı boğulmadan önce kıyıya ulaştırıyor. Diyelim ki büyük bir köpeğiniz var ve onun sizi her şeyden koruyacağını düşündünüz. Tekrar düşünün. Bu küçük köpeğin bunları yapabileceğini tahmin etmediniz, öyle değil mi? Bu adam aslanlarla takılmaktan keyif alırken yaklaşmakta olan tehlikeyi fark edemiyor. Ama kaplan hemen sorunu çözüyor. Bir hırsız bir eve girdi ve savunmasız ev sahibine saldırdı. Ama belli ki böyle bir direniş beklemiyordu. Şuna bir bakın. Böyle bir korumanız olduğu sürece en tehlikeli mahallede bile A T M kullanabilirsiniz.